Merhaba arkadaşım, bu dersimizde seninle beraber yeni nesle alıştırma tadında sorular sekizi çözeceğiz ve çok güzel bir şekilde anlamaya çalışacağız. Hemen sorulara başlamadan önce emeğimize ve kanalımıza destek olup videolarımızın daha fazla kişiye ulaşması için videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, videolarımızın yorumlarına önerilerinizi, görüşlerinizi en azından büyük harflerle teşekkürler yorumunu yazmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Yeni yüklenen videolardan haberdar olmak ve videoları kaçırmak istemiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açarsan sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Zaman kaybetmeden soru çözümlerine başlayalım. Derse başlamadan önce kalemini, defterini yanına almayı unutma. Matematik yazarak öğrenilir, seyrederek öğrenilmez. Hemen başlıyoruz. Mehmet'in cebinde yukarıda verilen kağıt ve madeni paralar vardır. Buna göre Mehmet aşağıdaki fiyatları verilen ürünlerden hangisini alamaz? Şimdi yirmi T L'si var arkadaşım burada. Burada bir T L var. Şimdi iki tane elli kuruşum var. iki tane elli kuruşum bir T L ediyor. Bir de beş kuruşum var arkadaşım. beş kuruşum var. Şimdi yirmi T L, bir T L, bir T L daha iki T L, yirmi iki T L. Şimdi yirmi iki T L beş kuruşu yirmi iki tam onda beş diye yazarım arkadaşım. Böyle bizim sayımız, yani bu paramız yirmi iki tam yirmi iki tam onda beş değil, yüzde beş diye yazılır, unutma. yirmi iki tam onda beş, yirmi iki tam onda beş nedir arkadaşım? yirmi iki T L elli kuruştur arkadaşım. Bunu unutma. yirmi iki tam yüzde beş diye benim paramı yazarım. Bu şekilde yazmam gerekiyor arkadaşım. Cebimdeki para yirmi iki tam yüzde beştir. Şimdi bakıyorum. yirmi bir tam yüzde kırk dört ile peynir alabilir miyim? Evet, alabilirim. yirmi bir tam yüzde doksan dokuz ile alabilir miyim? Evet, alabilirim. Çünkü hem peynir hem de reçelin fiyatı yirmi iki tam yüzde beşten küçüktür. yirmi iki tam yüzde üç zeytin alabilir miyim? Evet, yirmi iki tam yüzde beşten küçüktür. yirmi iki tam yüzde otuz beş alabilir miyim? Hayır. Çünkü yirmi iki tam yüzde otuz beş nedir arkadaşım? Daha büyüktür. O zaman ben deterjanı alamam. İlk başta sayıları karşılaştırdığım zaman tam kısımlarına bakarım. Peynirin tam kısmı yirmi birdi. O yüzden yirmi ikiden küçük. Reçelin de tam kısmı yirmi birdi. O yüzden yirmi iki tam onda beşten küçük olduğu için bu ikisini alabiliyorum. Bu zeytinde ise tam kısımları eşit olduğu için yirmi iki tamlar. Neye baktım? Ondalık kısımlarına baktım. Bu beştir. Bu da üçtür. O zaman yirmi iki tam onda beş daha fazla olduğu için zeytin de alabiliyorum ama deterjan alamıyorum. Ondalık kısmı nedir bunun? Daha büyüktür deterjanın. Deterjana param yetmez. Hemen devam edelim arkadaşım.
Evet, ağırlığı kırk sekiz tam binde beş yüz altmış üç kilogram olan Seher ile Seher ile ağırlığı otuz beş tam onda dört kilogram olan Ayşe tahterevalliye bindiklerinde yukarıdaki yukarıda verilen durum ortaya çıkmaktadır. Şimdi bu Seher arkadaşım. Seher. Bu kim? Bu ise Ayşe. Demek ki Seher'in kilogramı daha fazladır Ayşe'den. O yüzden tahterevalli böyle olmuş. Görüyorsun. Zaten verilmiş bize. Buna göre aşağıdaki terazide ağırlıkları verilen kişilerden hangisi Ayşe'nin yanına binerse Ayşe Seher'e göre daha yere yakın olur. Yani Ayşe'nin, yani sağ taraftaki ağırlık daha fazla artar. Ayşe'nin tarafındaki ağırlık daha fazla artar diye soruyor bize. Şimdi ben buraya baktığım zaman kırk sekiz tam Ayşe'nin kilogramından şey pardon evet Seher'in kilogramından kırk sekiz tam binde beş yüz altmış üçten ben Ayşe'nin kilogramını otuz beş tam onda dördü çıkardığım zaman, tabi eksik basamağımız olduğu için buraya iki sıfırımı yerleştirmek zorundayım ben. Sıfırımı yerleştiriyorum. Çıkardığım zaman üç, altı, beşten dört çıkardığımız zaman bir, virgülün hizasında virgül, sekizden beş çıkardığım zaman üçtür, dörtten üç çıkardığım zaman bir. Bu sağ tarafı Ayşe'nin tarafına on üç tam binde yüz altmış üç koyduğum zaman bu ne olacaktır? Tahterevalli dengelenecektir. on üç tam binde yüz altmış üçten büyük bir sayıyı ne yapmam lazım benim? Ayşe'nin tarafına sağ tarafa koymam lazım. Büyük bir sayı olması lazım benim koyacağım Ayşe'nin yanına binecek kişinin ağırlığının. Şimdi bakıyorum bu on üç tamdır. Bu on üç tam yüzde altmış üç. Bu daha büyüktür. Bu A şıkkı olmaz. on üç tam hemen buraya bir sıfır yerleştik koyduğum zaman virgülden sonra üç basamak, burada virgülden sonra üç basamak olduğu için. Buraya bakalım. Buraya da virgülden sonra üç basamak olması için iki sıfır. Burası zaten üç basamak. Hangisi bu sayıdan daha büyük? on üç tam binde kırk daha küçük. Bu da olmaz. Bu on üç tam binde altı yüz. Evet, daha büyük. Bu C şıkkı olabilir. on üç tam binde yetmiş üç. Bu olmaz, daha küçük. O zaman cevabım Cizre olacaktır. Hemen diğer sorumuza geçelim. Evet, üç tam yüzde yetmiş sekiz metre yüksekliğindeki bir kapının görüyorsun burada en üst noktasına yetişmeye çalışan Serkan sıfır tam onda sekiz ve sıfır tam onda dokuz. Burası sıfır tam onda dokuz. Burası da sıfır tam onda sekiz. Kalınlığındaki kutuların üzerine çıkmış. Boyunun uzunluğu bir tam yüzde onda sekiz metre olan Serkan. Evet, boyunun uzunluğu neymiş arkadaşım? bir tam Onda sekiz metre olan Serkan ayak uçlarının üzerinde durduğunda en fazla sıfır tam on yüzde beş daha yükselebilmektedir. O zaman bu ayak ucunun da yüksekliği en fazla kaç olmaktadır? sıfır tam yüzde beş metre olmaktadır. Bunların hepsi metre. Buna göre Serkan'ın elinin ucu, uç noktasının kapının üst bölümüne uzunluğu en az kaç santimetredir diye soruyor. Bu uç noktasının kapının uzunluğuna olan uzaklığı en az kaç metredir? O zaman en fazla yükseleceği miktar kaç santimetre olacaktır? Bu dördünün toplamı kadar olacaktır. En fazla yükseleceği miktar. Bu dördünün toplamını bulalım, bulalım arkadaşım. Şimdi öncelikle bunu bulabilmem için benim ne yapmam lazım? Eksik basamaklarımı tamamlıyorum. Buraya bir sıfır ekleyeceğim. iki basamak. Buraya da bir sıfır ekleyeceğim. Buraya da bir sıfırımı ekleyeceğim arkadaşım. Hemen ekleyelim. bir tam yüzde seksen, sıfır tam yüzde beş, sıfır tam yüzde seksen, sıfır tam yüzde doksanı topluyorum. En fazla yükselebileceği miktarı buluyorum. beş burası, sekiz sekiz daha on altı, dokuz eklediğim zaman yirmi beş, elde var iki, virgülümü attım, iki bir daha üç. En fazla yükseleceği miktar üç tam yüzde elli beştir. E kapının boyu kaçtı arkadaşım? üç tam yüzde yetmiş sekizden üç tam yüzde elli beş çıkardığım zaman bu yüksekliği ya bu e, uzunluğu bulabileceğim ben arkadaşım. Yani üç e, Serkan'ın elinin uç noktasının kapıya, kapının üst bölümüne uzunluğu en az kaç metresi onu bulmuş olacağım. Hemen çıkaralım arkadaşım. üç tam yüzde yetmiş sekizden kapının boyundan en fazla yükseleceği miktarı çıkarıyorum. Ve parmak ucuyla bu üstte, üstün arasındaki mesafeyi bulmuş oluyorum. sekizden beşi çıkardığım zaman üç, yediden iki, beşi çıkardığım zaman iki, üçten üç çıkardığım zaman sıfır. Cevabımız, cevabımız üç tam yüzde yirmi üç metre olacaktır arkadaşım. Hemen devam edelim. Evet, market görevlisi Sezai Bey yirmi santimetre genişliğindeki altı tane süt kutusunu aralarında boşluk olmayacak şekilde rafa dizmiş. altı tanesini görüyorsun, böyle rafa dizmiş. Ve biraz boşluk kalmıştır. Burada biraz boşluğumuz kalmış. Rafın uzunluğu yüz yirmi sekiz tam onda beş santimetre olup süt kutusunu burada vermiş bize zaten olup son süt kutusunun genişliğinin yarısından fazlası yarısından fazlası raf üzerine kalıyorsa süt kutusu raftan yere düşmemektedir. Yarısından fazlası raf üzerinde kalıyorsa raftan yere düşmemektedir diyor bize. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor bize. Şimdi burada ilk başta bu süt kutularının neyini bulmam lazım? Kapladığı yerin uzunluğunu bulmam lazım. Her biri yirmi olduğuna göre, altı tane süt olduğuna göre yirmiyi ben kaçla çarpacağım? altı ile çarpacağım.
iki kere altı on iki, yanına sıfırımı ekledim. yüz yirmi santimetrelik bir kapladıkları yer var arkadaşım. Burası yüz yirmi santimetre. Şimdi yüz yirmi santimetre ise bu boşluğumu bulayım. yüz yirmi sekiz tam yüzde beşten yüz yirmi sekiz tam yüzde beşten yüz yirmi tam yüzde sıfırı çıkardığım zaman burası ne olacaktır? beşten sıfır çıkar beş, sekizden sıfır çıkar sekiz. sekiz tam onda beş olacaktır. Şimdi burası sekiz tam onda beş olduğuna göre bu sekiz tam onda beş nedir arkadaşım? Bu yirminin yarısı, yirminin yarısı on olduğuna göre, yirminin yarısı on olduğuna göre, on olduğuna göre sekiz tam onda beş ondan küçüktür. O zaman benim e, bu sütüm yere düşecektir. Çünkü yarıdan fazlası bu boşlukta durmadığı için. Hemen sorularımıza bakalım. En fazla yedi süt kutusu konulabilir. Hayır, yanlıştır. En sondaki düşüyor arkadaşım. Çünkü kalan boşluk sekiz tam onda beştir. Yarıdan fazlası olsaydı bu boşluk, yani ondan fazla olsaydı süt durabilirdi. Zaten bize burada vermiş. Evet, boşluk bir tam onda altı santimetre kadar daha fazla olsaydı, olsaydı yedinci süt kutusu konulabilirdi. Hemen sekiz tam onda beşe bir tam onda altıyı eklediğim zaman arkadaşım altı beş daha on bir, elde var birimi buraya koyuyorum. Virgülümü de hizaladım. Burası on tam onda bir olacaktı. Yeni süt, yedinci süt konulabilir miydi? Evet. Niçin? Çünkü boşluğumuz on tam kaç olacaktı? Ee, onda bir olduğu için, ondan fazla olduğu için bu olabilirdi. Evet, cevabımız Bursa oluyor. Diğerlerini de kontrol edelim. sekiz tam onda üçlük bir boşluğumuz kalmış. Hayır. sekiz tam onda beşlik kalmış. Bu da yanlış. yedinci süt kutusu rafa düşmeden kalabilir. Hayır, kalamaz. sekiz tam onda beş olduğu için, yarıdan az olduğu için kalamaz arkadaşım. Cevabım Bursa. Hemen diğer sorumuza geçelim arkadaşım. Kargo tartım görevlisi olan Asım Bey önce büyük koliyi tartmıştır. Büyük koli görüyorsunuz yetmiş sekiz tam binde yüz yirmi üç kilogram. Daha sonra büyük kolinin üzerine küçük koliyi koyarak tartmıştır. Şimdi ben bu küçük kolinin kilogramını bilmiyorum. Küçük kolinin kilogramını bulabilmem için ikisinin tamamından, yani ikisinin ağırlığından yüz kilogramdan yetmiş sekiz tam binde yüz yirmi üçü çıkarabilirim. İkisi, kimin ağırlığını bulmak için? Küçük kolinin ağırlığını bulmak için. Hemen çıkarıyorum. Burada eksik basamağım olduğu için buraya virgül. Burada virgülden sonra üç basamak olduğu için virgülüm var ve üç basamağım var. Burada virgül katıyorum ve üç basamak katıyorum arkadaşım. Hemen yüzden yüz tam binde sıfır sıfırdan yetmiş sekiz tam binde yüz yirmi üçü çıkarıyorum. Burası sıfır oluyor. Burası dokuz, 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 dokuz ve on oluyor. ondan üç çıkardığım zaman yedi, dokuzdan iki çıkardığım zaman yedi, dokuzdan bir çıkar sekiz, sekiz, dokuzdan sekiz çıkar bir, virgülümü atmayı unutmuyorum burada. dokuzdan yediyi çıkarıyorum iki. Şimdi yirmi bir tam binde sekiz yüz yetmiş yedi. Bu küçük kolimdir arkadaşım. Küçük kolidir.
Buna göre diyor büyük kolinin ağırlığı küçük kolinin ağırlığından kaç kilogram fazladır? Şimdi küçük kolinin ağırlığını buldum. Büyük kolinin ağırlığı zaten belli. Ne yapacağım arkadaşım burada? Küçük büyük kolinin ağırlığından yetmiş sekiz tam binde yüz yirmi üçten küçük kolinin ağırlığını bulduğum ağırlığı yirmi bir tam binde sekiz yüz yetmiş yediyi çıkar, çıkaracağım ve sonucumu bulacağım. Şimdi üçten yedi çıkma, çıkmadığı için arkadaşım ne yapmam gerekiyor burada? on üç olması gerekiyor buranın. on üç, buranın da iki olması gerekiyor. on üçten yediyi çıkarırsam altıdır. ikiden yedi çıkmaz. Burası on iki olursa burası ne olur? sıfır olur arkadaşım. on ikiden yediyi çıkarırsam beştir. Ee, şimdi devam edelim arkadaşım. Pardon, burada bir hata yaptım. Hemen bunu düzelteyim. Burası on üç olurken burası bir kalıyordu. Tabii bunu unutmamamız lazım. on üçten yediyi çıkarırsam altı. Burası bir. birden yedi çıkmadığına göre bu birden aldım. Burası sıfır oldu. Burası on bir oldu. on birden yediyi çıkarırsam dört. sıfırdan sekiz çıkmaz. Hemen bir onluk alıyorum. Burası on oluyor. Burası da yedi oluyor arkadaşım. ondan sekizi çıkarırsam ikidir. Virgülümün hizasına virgül attım. yediden bir çıkarırsam altıdır. yediden iki çıkarırsam beştir. Yani benim cevabım elli altı tam binde iki yüz kırk altı olacak. Yani cevabım Adana olmuş olacak arkadaşım. Hemen diğer sorumuza geçelim. Eşit miktarda süt bulunan paketlerdeki sütlerin verdiği potansiyel enerji miktarı şekilde gösterilmiştir. Görüyorsun potansiyel enerji miktarlarını. Bu sütlerden iki yüz kaloriden, kilokaloriden daha az enerji verenler az yağlı, fazla enerji verenler ise tam yağlıdır. Buna göre hangi sütler tam yağlıdır? Şimdi arkadaşım burada bunların hepsini toplayalım. Kırmızı sütümüzü toplayalım. yüz dedik. Şimdi buraya baktığımız zaman sıfır tam onda yüzde beşimiz var. O zaman yüze, yüze ne yapacağım? sıfır tam, yüz tam yüzde sıfır sıfır. doksanı da sıfır tam yüzde sıfır sıfır. Bu sıfır tam yüzde altmış yapıyorum bunu. Bunu da sıfır tam yüzde beş yapıyorum ve bu şekilde topluyorum. Eksik basamaklarımın yerine sıfır koydum. Virgül olmayanlara da virgül koydum. Hemen toplayalım. beş, altı, virgül, sıfır, dokuz, bir. Şimdi bu nedir arkadaşım? Az yağlıdır. Çünkü iki yüzden azdır. iki yüz kilokaloriden az enerji veriyor. O zaman bu yarım yağlı. Az yağlı daha doğrusu. Az yağlı. Şimdi bunları toplayalım. yüz, doksan dokuz, iki, iki tam onda biri toplayacağım. Evet, yüz, yüzü ne yapmam lazım? Burada virgül ve bir basamağım var. Her bunların da virgül ve bir basamağının olması lazım. Hem yüzün hem doksan dokuzun. yüz tam onda sıfır, doksan dokuz tam yine onda sıfır virgül bir basamak, iki tam onda bir topluyorum bunları. bir virgül hizasında virgül, dokuz iki daha on bir, elde var bir, dokuz bir daha on, elde var bir, iki yüz bir. O zaman bu nedir arkadaşım? Tam yağlıdır. Hemen devam edelim. Bu yeşil sütümüzü bulalım. yüz ile yüz tam yüzde biri toplayacağım. Bunun eksik basamağı olduğu için virgül ve sıfır katacağım. yüz tam onda sıfır. Buna da yüz tam yüzde bir zaten topladığımız zaman ne edecek arkadaşım? iki yüz tam yüzde iki. Bu da tam yağlı olacak. O zaman tam yağlı olanlar hangileridir? İkinci ve üçüncü sütlerimdir. Cevabımız Bursa olacak arkadaşım. Hemen bu sorumuza geçelim. elli metre uzunluğundaki yüzme havuzunda yarışan üç yarışmacının havuzdaki konumları yukarıda verilmiştir. Görsel, görsele göre bitiş noktasına en yakın kişi olan Zeynep'in bir kulacının uzunluğu verilmemiştir. Evet, Zeynep bu. Bir kulacının, kulacının uzunluğu verilmemiştir. Zeynep son kulacını şekildeki gibi atmış ve yeni bir kulaç. Bu Zeynep arkadaşlar, arkadaşım. Zeynep son kulacını şekildeki gibi atmış, yeni bir kulaç atmadan yarışmayı bitirmiştir. Buna göre Zeynep'in bir kulacının uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor bize arkadaşım. Şimdi hemen tamamı elli metredir. Değil mi arkadaşım? Hemen burayı güzel bir gösterelim. Tamamı kaç metre arkadaşım? elli metredir. Şimdi burada buranın mesafesini bulmamız gerekiyor ilk başta bizim. Hemen toplayalım bunları. kırk metre ile üç tam kırk tam onda sıfır, üç tam onda sekiz, bir de beş tam yüzde altmış üç. Şu toplamamız lazım. Eksik basamaklarımıza sıfırlarımızı yazıyoruz. Bunları zaten kendimiz ekliyoruz. Bu şekilde. Şimdi hemen toplayalım bunu. Burası üçtür. sekiz dört, sekiz altı daha on dört. Elde var bir. sekiz bir daha dokuz edecek. Buraya da dördümü yazdım. Şimdi buraya kadar olan kısım nedir arkadaşım? Bakın buraya kadar olan, buradan buraya kadar olan kısım neymiş? kırk dokuz tam yüzde kırk üçmüş. Şimdi ben tamamı elli olduğuna göre elliden, elliden neyi çıkaracağım? kırk dokuz tam yüzde kırk üç çıkaracağım. Şimdi bunun basamağı eksik. elli tam yüzde sıfır sıfır yaptım bunu. Neyi çıkaracağım? kırk dokuz tam yüzde kırk üç çıkaracağım arkadaşım. Şimdi bu on oldu. Burası dokuz oldu. Burası da dokuz oldu. Burası da dört oldu arkadaşım. ondan üçü çıkarırsam yedidir. dokuzdan dördü çıkarırsam beştir. Virgül hizasına virgül attım. dokuzdan dokuzu çıkarırsam sıfırdır. dörtten dördü çıkarırsam sıfırdır. Şimdi sıfır tam onda elli yedi sayımız çıktı.
Evet, Zeynep'in bir kulacı en az kaç olmalı arkadaşım? sıfır tam yüzde elli yedi olsun ki yarışmayı bitirebilsin. sıfır tam yüzde elli yediden daha fazla da olabilir. Ama en az sıfır tam yüzde elli yedi olması lazım. Hangisi olamaz diye soruyor bize. sıfır tam yüzde elli yediden küçük olan sayımız sıfır tam yüzde elli beştir arkadaşım. Cevabım Cizre. Cizre olamaz tabii ki. Hemen diğer sorumuza geçelim. Yavuz Bey'in evinin bahçe kapısına en fazla yirmi beş tam onda beş metre kala sensör yardımıyla kapı otomatik olarak açılmaktadır. Evet, bahçe kapısına giden yüz metre uzunluğundaki yola eşit uzunlukta parke taşı döşenmiştir. Görüyorsunuz eşit uzunlukta. Her biri ondur arkadaşım. Her birinin o zaman on tane parke taşı döşendiğine göre ve yüz metre olduğuna göre her parke taşım yüz metre uzunluğundadır. Buna göre arabasıyla kapıya doğru ilerleyen Yavuz Bey hangi parke taşını geçtikten sonra hangi parke taşını geçtikten sonra kapı otomatik olarak açılmaya başlar arkadaşım diye soruyor. Şimdi bahçe kapısına en fazla en fazla yirmi beş tam e, onda beş metre kala sensör yardımıyla açılıyor en fazla. Şimdi o zaman benim ne yapmam lazım arkadaşım? Ee, burada uzunluğun, buradaki uzunluğun e, burası onuncu parkemiz nedir? on santimetre. dokuzuncu parkemizde on santimetre. Bu sekizinci parkemizde on santimetredir. Şimdi yirmi beş nerede? Burada. Yani yediyi geçtikten sonra sekizinci parkede, sekizinci parkenin üzerinde e, ne kadar yaklaşmış olur kapıya? yirmi beş buçuk metre yaklaşmış olur arkadaşım. Dolayısıyla yedinci parkeyi geçtikten sonra ne olacaktır? yirmi beş buçuk metre kala olan bu parkeye gelmiş olacaktır. Dolayısıyla benim cevabım yedinci parkeyi geçtikten sonra olacaktır arkadaşım. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.